Tire Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu tarafından düzenlenen Müzeyyen Senar Şarkıları Konseri izleyenleri mest etti. Konsere Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu ve Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu da katıldı.
Efendim hepiniz Tire Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu'nun Şef Burcu Orbahçe yönetimindeki Müzeyyen Senar Şarkıları konserine hoş geldiniz.
Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle değdim, sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri geldim.
Tire Belediyesi tarafından Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında düzenlenen konserde salon tamamen doldu. Şef Burcu Orbahçe yönetiminde Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda gerçekleştirilen konserde Cumhuriyet'in divası olarak bilinen Türk Sanat Müziği'nin duayen ismi Müzeyyen Senar'ın şarkıları seslendirildi. Konser boyunca birbirinden özel şarkıları icra eden koro, izleyenlerden büyük alkış aldı. Konser sonunda sahneye çıkan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, koroyu tebrik ederek Şef Burcu Orbahçe'ye çiçek takdim etti.